Selam arkadaşlar, ben Burak. Yeni bir E T S iki ile karşınızdayım. Evet, en son yirmi bir bin sekiz yüz paramız kalmıştı. Abi şimdi yeni bir iş yapalım. Biraz para kazanalım. Yani şu, şu çok kısa. Bu olmasın da bir tık yine uzun yol olsun. Abi bu iyidir. Lüksemburg'den Paris'e gideceğiz. Su tankı taşıyacağız. yedi bin sekiz yüz para kazanacağız arkadaşlar. Bir tane Cecil Page. Cecil Page dosyasını bu arada, e, modunu yükledim arkadaşlar. Olmazsa olmaz zaten. Evet arkadaşlar, yola çıkmaya hazırız. Sağ aynamızı da şöyle açalım. Navigasyonumuzu açtık. Her şey hazır. Evet, dört yüz elli kilometre yolumuz var. Bir şey, bir şey abi, bir şey değil diyecektim de bayağı çokmuş yani. O gelene kadar ben geçerim abi. Şöyle sol şeride geçeyim. Işık var. Evet arkadaşlar, Lüksemburg'deyiz. Sen niye şey yaptın ki yani? Bunlar niye geçiyor? Allah Allah. Yol bende değil mi kardeşim ya? Gerçi Lüksemburg'deyiz. Her şey mümkün. Burada da bir ışık var. Evet, yavaşladık, tamam. Renault, Renault'un arabaları da şunu beğeniyorum abi kamyonlarında. Ön paneli böyle tam istediğim gibi. Yani ön panel dediğim hani şu koltuk ayarıydı falan, tekrar ekstra bir ayar yapmama gerek kalmıyor. O yüzden hoşuma gidiyor yani bir tık. Kullanım açısından tabii diğer araçlara nazaran bir tık daha şey yani alt segment diyeyim. Kötü değil. Sanki sert virajlarda biraz hızlı mı giriyoruz?
Şuradan inceden bir dönüş yapayım abi. Yapıştırayım gideyim ondan sonra, değil mi? Vites düşürdük. Ha gayret. Su tankı taşıyoruz. Evet, dört yüz otuz kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Şöyle yolumuza bir bakalım. Düzlük güzel, fena değil. Lisette Lojistik. Oraya götüreceğiz. Paris'teymiş. Dinlenme süremiz yok arkadaşlar. Yok gibi bir şey yani. Demek ki o kadar uzun bir yol değil. Hızlı gidersek artık ceza falan umursamıyorum. Yersek, yersek yeriz yani, yapacak bir şey yok. Çünkü yavaş gittiğimde, hani kurallara uyarak gittiğimde gerçekten çok uzun sürüyor. Yükü bırakmak çok uzun sürüyor. Videoyu da sizin için yani öyle o kadar size sıkıntı olmasın diye uzatmak istemiyorum. Hani yarım saati geçiyor yani. Durum öyle olunca en azından ceza yeriz yani, ne olacak ki diyebiliyorum. Evet. Yok, bu araba fazla hızlı gitmiyor. Yine az çok bayır çıkıyoruz ama ondan da olabilir tabii. Yine yüz yirmiyi gördü yani. O kadar fena değil. Geçenlerde dedem oturdu. Babamla dedem denemek istedi şu direksiyonu. Direksiyon setini E T S'de açtım, biraz oynamaya <laughs> çalıştılar. Bir görseniz çok komikti. Bir alışama, alışamadılar falan. Ama alıştıktan sonra da bırakmak istemediler yani. Yani ne kadar zevkli olduğunu anladılar. Bu arada yüz otuzu gördük yani. yüz yirmi dokuzu gördüm.
Yok. yüz yirmi beş sabit gibi bir şey ya. Bayırlarda çıkıyor. Normal düz yollarda yüz yirmi. Allah ne oluyor? Bak yine bayır inerken bir tık hızlanmışız. Gördüğünüz gibi makaslara devam. Abi şuradan bir inceden sıyrılayım baba. Oh, efsane oldu. Tamam. Ops. Tuşlara bakarken düdük çalacağım diye <laughs> Dorseyi deviriyorduk. Rıza baba. Abi buradan sağlamam lazım. Yapıştır, devam. Radar falan var. Niye yavaşladınız gençler ya? Yo, burada bir tık yavaşlayayım. Bir tık yani, çok değil. Heh, çünkü şerit daralıyor. Abi çok durdum be önümde. Yapma be. Ben şimdi burayı nasıl çıkacağım otuzla? otuz beşe kadar düştüm bak. Vites düşürdükçe çat çat düşüyor. otuz ikilerden anca çıkarız yani. Yapacak bir şey yok. Tamam. Düzlüğe çıktık. Önümde bir anda kırka düşüverdi. Hız sınırı kırka inince o da ne yapsın? Bot. Garip bot. Onlara bir şey diyemiyorum. Kızamıyorum yani. Hmm, neredeyiz abi? üç yüz, üç yüz küsür kilometre yolumuz var. Abi paramız, para artmıyor ya. Çok zor ya. Para arttırmak. Yani bir kamyon olsa para kasma yöntemleri var. Kamyon alamadım. Eskiden şeylerde falan kasıyorduk. Allah ne oluyor lan burada, yol daraldı. La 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 dokanma la. Heh tamam. Arkaya dokundurmak istemedim. Yavaşladım ama bu sefer de önümdeki adam bastı gitti. Neyse sağlık olsun. Para kasma yöntemi diyorduk. Tren şeylerinde, vapurlarda işte ülkeler arası geçişlerde git gel yapıyorsunuz. Tabii birkaç tane de işçiniz olması gerekiyor. Atıyorum on tane, atıyorum on değil de on çok olur. beş tane işçiniz var. Tabii çok olursa daha çok para getirisi olur da. Atıyorum beş tane işçiniz var. Abi bunlar Siz gittikçe gidip geldikçe böyle gün atlıyor. Gün atladıkça da şey işçilerden iş e, teslim edip para getiriyor. Bu şekilde para kasma yapılabiliyor. Bir araba alıp hani birkaç da işçi alsam deneriz onu beraber. Birkaç kere şöyle bir git gel yaparız, bakarız getirisi var mı yok mu? Yani çok işçiyle çok güzel getirisi olur da böyle az işçiyle nasıl olur emin değilim. Abi buradan dönmeyeceğim. Aha, yanlışlıkla döndüm. Yapma be. Nasıl oldu şimdi bu? Neyse hallettik. Geç hadi geç. Buradan sapa... Allah! Adama gördünüz mü? Küt diye kaza yaptı ve cezayı bana kestiler. Aşağılık herif. Neyse hasar yok. Nasıl hasar yok onu da anlamış değilim. Pes. Neyse önemli değil. Gayet güzel. Ama ceza kesti önemli değil yani. üç yüz üç yüz elli mi gitti? Tam hatırlamıyorum. Görmedim. Dıt tıt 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 duydum. Şık diye girdi. Ondan sonrasını hatırlamıyorum yani. Beyaz. Beyaz ışık. La oğlum ne döndük hadi ya. Allah Allah. Hacı baba. Tamamdır. Evet, iki yüz yetmiş kilometre yolumuz kaldı. Yarı ettik sayılır. Yarı ettik sayılır. Ay ay. Benzin istasyonu var ama gerek yok. Zaten depo full. Renault arabası az yakar abi. Çok kaçar. Sıkıntı yok. <laughs> Geldi çarptı ya adam ya küt diye. Manyak herif. Bura abi yollar şey mi ya? Kilitli taş mı yaptınız burayı? Allah Allah. Yolun şeyi şekli şemali değişti ya. <laughs> Kilitli taş mı taktınız? Ne yaptınız? Ha şöyle ya asfalta geçelim. Ya yeni döktüler. Evet. Abi iki yüz elli kilometremiz kaldı kalmadı ya. Bir şey kalmadı vallahi.
Biraz hızlanalım. Bak yine tam hızlanıyorum. İzin vermiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan sağlardım da neyse. Riske girmek istemedim. Önümdeki araç hızlanınca devam dedim. Çünkü şu aradan bir sıyrılsam sağa doğru kaza yapma oranım yüzde yüz. Kazayı da umursadığımdan değil de yani ceza kesiyor. Ne yapalım? Ekmek parası yani. Biz de oradan kazanıyoruz. <laughs> Ufak tefek hesaplar yapmaya başladım. Selamünaleyküm. İleride geçiş şeyi var. Merhaba. Düdüğü hoşuma gitti Renault. Şurada bir yavaşlayalım abi. Şöyle. Nereden geçebilirim? Şu aradan yok. Hızlı geçiş. Şuralarda var. Tamam, devam et. Bu kadar hız kesmeye gerek yoktu da bir anda ayarlayamadım. otuza falan düşseydim yetiyordu. Hatta otuz beş falan da yetiyordu. Şu hızda cırt diye geçebiliyorsunuz oradan. Bir anda bir baktım on. ona düşmüş. Evet. Saat iki elli diyor. Saati ayarlamadım. Rastgele böyle güzel bir saat denk gelmiş. Çambalı mı yazıyordu orada? Bana mı öyle geldi? Tabelada Çambalı mı yazıyor? Cambrai. Cambrai. Yok abi, Çambalı diye okudum ya Cambry'yi. Vallahi helal olsun yani. Ne oldu? Bu niye basmıyor? Bayır mı çıkıyoruz ya? Herhalde bayır çıktığımızdan dolayı basmadı bir tur. Şu an iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. doksan dörde asıldık. Abi sinyal kullanmadığım için çok fazla yani unutuyorum aslında. Ondan dolayı kaza yaptık. Orada sinyal verseydim yine kaza yapmazdım yani. O ne oldu? Bir anda şu şeylere bayılıyorum ya. Benim direksiyonumdan değil de böyle bin seksen derece direksiyonlar var abi, efsane ya. İleride nasip olursa alırız yani. üç yüz altmış da hatta işimizi görür de az çok. Ama bin seksenin tadı ayrı olur.
Oy, oy. yüz elli kilometre yolumuz kalmış. Merhaba. Cambridge'liler. Saat iki elli demiştik. Niye düştü iki kırk beşe onu anlayamadım. Allah Allah. Enlem boylam farkı falan mı var oğlum? Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Bak yine düştü. Allah Allah. Enteresan bir saat dilimi. Neyse. yüz otuz kilometre yolumuz kaldı. Bir şey kalmadı. Hemen yükümüzü, su depomuzu bırakalım. Kaç tonluk ki acaba bu? Epey var ya. Yani rahat bir elli ton vardır arkadaşlar. Belki yüz yani, bilemiyorum. Orayla neyi sulayacaklar ya böyle? Eko. Evet, şeyi aldıktan sonra arabamızı bu tarz şeylere de önem göstereceğiz. Eko mesela, eko ekonomik demek. Gideceğiz Eko'dan alacağız illaki. Çünkü pahalı akaryakıt, pahalı mazot almak bizim işimize gelmez. Eko'dan alacağız, ucuz alacağız. Bura niye böyle yavaşladı trafik? Ha bak burada sollayamayız. Sıkıntılı bir durum. Abi sen niye sola geçiyorsun? Bak beni de yavaşlattın. Neyse. Elim hep şöyle gidiyor sinyal vermek için. Sinyalin olmadığını, sinyal kolunun olmadığını fark edince ben. Devirdik mi? Yo. Hayırdır? Nereye yamuluyorsun hemen? <laughs> Ye, devirir miyim lan ben? Çakal. Evet. Şuradan bir sola kaykılalım. İnceden. İleride ne var abi? Havada karanlık, şey yapıyor. Selektör yapıyoruz, hiç fayda etmiyor. Hayırdır dedim, şöyle baktım. Selektör yaptım. Bir yavaşlayın da şey yapalım. Ama yok. Kimin umurunda abi? Al sana düdük o zaman. yetmiş iki kilometre yolumuz var arkadaşlar. Sisl mod paketini attım. Başka böyle hani olmazsa olmaz dediğiniz modlar varsa arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Onları da inceleyelim. Mesela hani araç şeyleri olur. Yani şu an bir araç alacak paramız yok zaten de hani araç paketi alsam bile modu e, yüklesem bile onu kullanamam muhtemelen. O yüzden e, şimdilik onlara girmeyeceğim. İleride illaki gireriz. Harita modlarına falan düşünüyorum ama bir Geçen denedim olmadı. Baba yapmayın ya. Bak. Yani saydırdım yani. Ne diyeyim daha? Abi. Şuradan gir. Bak yirmi beş. Gördüğünüz gibi geçtik. O geniş geniş açıdan bakmak da daha bir güzelmiş. Ne, sağdan döneceğiz şimdi. Sollamayın vallahi canınızı yakarım ha. Yapıştır Burak. Gaza burada bir hız alalım abi. Bedavadan. Şurada bir tık hız aldık. doksan kilometrenin üzerine çıktık. Çok güzel. Kaldı yirmi kilometre. Arkadaşlar burada artık bir tık yavaşlamanın zamanı geldi. Tekrar ceza yemesek iyi olur. Hatta bak burada yetmişe düş diyor. Gördün mü? Işıklar varmış. Daha bilmem ne. Şu radar şeylerini bir çözebilirsem. Aha yeşil yandı, yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Sakın geçeyim demeyin sola. Abi şehir içine girdik ya. La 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 ye geçtik. <laughs> Burada da geçer miyiz? Abi geçtik mi? Yok anam. Sarıda geçtim. Vallahi geçtim abi. Ceza yemedim. Ceza meza yemedim hatta. Abi şöyle bir içinden geçeyim buranın. Alışalım şimdi. Vallahi güzelmiş. Eko. Seni tuttum Eko. Poisi. Lan buradan dönüyoruz mu? Yok. Dönüşte yok zaten bu arada. Paris'e girdik. Hız sınırını şey yapmayalım arkadaşlar. Dikkat. Riayet edelim hız sınırına. Buradan döneceğiz zaten. Gelen giden yok. Şöyle ben bir genişten alayım. Ops.
Evet, tedbiri elden bırakmayalım dedik. Neredeymiş? Şu tarafa park edeceğiz de mi? Hmm. Burada sürteriz. Kaza yapmadan şuradan bir çıkaydım. Evet. Tamam, çıktık. Şimdi şöyle bir ince bir dönüş. Tamam, oldu da bitti maşallah. Derken olmuş. Evet arkadaşlar, aracımızla dört yüz elli kilometre yol kat ettik. Ceza, çok az bir ceza yedik, çok az. Önemli değil. Ee, seviye atlamışız bu arada. Çok güzel, paramızda yedi bin sekiz yüz para kazandık arkadaşlar. Uzun yola iki vermiştik. A D R M A D R verdik. Ekonomik sürüş. Arkadaşlar, değerli yüke vermek istiyorum. Artık sıra, şöyle sırayla bir tık vereyim diyorum. Uyguladım abi. Evet. yirmi dokuz bin paramız oldu. Nakliye piyasası ölü abi. Vallahi ölü. Ben World of Truck'a girmiştim zaten. Niye burada gözükmüyor? Allah Allah. Neyse, ona da bakarız. Sıkıntı yok. Kariyer. Ah. Yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. Şu an hala hevessiz. Acem bile olamadık. Ama zamanla olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok hoş olur. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın diyorum ve hoşça kalın.